Anneciğim sen?
Ha?
Neye bastın?
Yeşil.
Evet. Buna mı bastın?
Üçgen, daire, üçgen, B, mavi, üçgen,
Zehra. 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 Bu ne anneciğim? Yuvarlak mı üçgen mi?
C,
Hadi hadi bir söyle bakalım.
Bak, bak.
Hadi.
Mavi, yeşil,
Kırmızı.
Kırmızı. 1, 3, 3, 5.
Ne bunlar? Bu ne?
3.
Hadi gel biraz da başka şeylere bakalım gel. Gel anneciğim.
Bak.
Gel. Ay hangi renk araba o?
P.
Pembe araba. Ama senin böyle bir oyuncağın yok mu evde?
Bu
Yok muydu bundan? Ama sanki senin böyle bir oyuncağın vardı.
Yok.
Yok mu öyle? Ama motorlu kızın mı vardı senin?
Hayır.
Alalım mı onu?
Hayır.
Ama senin vardı öyle oyuncağın.
Hayır.
Motorlusu mu vardı sende?
Aha.
Tamam alalım hadi onu gel. Hadi alalım. Hadi alalım. Hadi gel. Tut onu elinde. Tut onu elinde tamam.
Anne bu.
Ama bir tane oyuncak alacağız tamam mı? Başka oyuncak almayacağız. Gel biraz daha bakalım şöyle oyuncaklara. Gel.
Bak. Abacı şöyle. Başına. Güdü.
Kızları nereye koyacaksın sen? Kızları nereye koyacaksın arabada?
Bu.
Oralara mı koyacaksın?
Benim şöyle başlı. Abası.
Araba istiyorsun. Başka bir şey almayacak mısın? Çok mu sevdin onu? Tamam gel birazcık da başka şu. Gel. Boyalara bakalım. Gel anneciğim. Gel.
Anne bu hadi bu. Ötesi.
Taşıyabiliyor musun onu sen? Taşıyor musun onu sen? Ay, bu neydi Zehra?
Aslan.
Aslan mıydı bu? Kaplan da o, kaplan.
Bak ben bu.
Gel sana puzzle alalım bir de. Puzzle.
Kaka yapı ben. Ama
Evet. Oyuncak mı aldı anne sana?
kaka yapı ben.
He, anne oyuncak mı aldı sana?
Kaka yapı. Ben bu Şişeli bu ben.
Onu mu sevdin? Tamam gel karşıda bir bak. Puzzle'lara bakalım gel.
Eve gitti.
Eve gitmeyeceğiz önce bir.
Çok acıktı.
Çok acıktık, yemek yiyelim.
Çekili bu.
Gel biraz da bunlara bakalım.
Çekili oldu kalemi.
Gel.
Ay sağ bu.
Dur. Ne yapacaksın beni? Aslan mı yapacaksın? Beni onunla aslan mı yapacaksın?
Yeter. Koy.
Anneni aslan mı yaptın? Anneni aslan mı yaptın? Gel buraya. Şimdi gel bakayım buraya. Anneni aslan mı yaptın sen? Şimdi ben de seni kurbağa yapıyorum. Ben de seni kurbağa yapacağım. Ben de seni kurbağa yapacağım. Zehra, ben de seni kuş yapacağım ben de seni. Ben de seni kuş yapacağım.
Şişi tutu var.
Hangi renk onlar?
Şişi tutu.
Yeşille turuncu, evet.
Bak.
Sen sihir mi yapacaksın onunla? Gel.